Geçmiş olsun. Nasıl iyi misin? Nasıl
Kolay gelsin, sağ olasın.
Allah şifalar versin. Çok geçmiş olsun. Sağ olun. Sağ olun. Nasıl merhaba. Hayırlı
Fotoğraf çekse nasıl olur?
Kentsel dönüşüm belediye.
Olabilir mi?
Çocuklarım çok tatlı.
Herkes yaşasın maşallah.
Ben de hala değil. Hadi bakalım.
Nereden geldik? Burada oturmuyor.
Çok geçmiş olsun.
<laughs> Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah şifalar versin hepinize.
Biz Gaziantep'liyiz. Bir deprem daha yaşadık burada.
Bak, bu ikinci deprem. Evet.
Evet. Gaziantep'liyiz. Biz buraya geldik. Normalde evimize gidecektik. Kaldık burada. Gidemedik. Gidemedik.
Amin amin. Merhaba. Evet. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Çok geçmiş olsun hepinize. Allah böyle birden hepimiz çok tedirgin olduk. Beş yaşındasın. Beş. Bu kadar mı? Beş yaştasın. Anaokuluna gidiyor musun sen? Ha? Ama çok çok çikolata yememek lazım biliyorsun değil mi? Kaçıncı sınıf? Dört mü? Dört. Hangi okuldasın? Başarılar diliyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah şifalar versin. Merhaba. Nasıl gidiyorsun? İyi mi? Burada bir şeyler olmak lazım değil mi? Adı ne? Merhaba canım. Nasılsın? İyi misin? Benim o ismi de çok güzelmiş. Maşallah. Ben doksan yedi İslam Edebiyat civarı. Çok güzel.
Yakalandım ha. Maalesef aman olsun inşallah.
Son
Yarın gideceğim inşallah.
Hadi bakalım. Görüşürüz. Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Arkadaşlar kolay gelsin. Elinize sağlık.